Namazlarda Sübhaneke okur iken neden ve Celle Senauke okunmaz? Halbuki cenaze namazında okuyoruz. Değil mi? Bazen insanın hatırına geliyor böyle bir sual. Sizler de inşallah en azından tam öğreniniz. Şimdi dikkat ediniz, biz namazda Cenab-ı Hakk'ın huzurundayız. Ve Cenab-ı Hakk'a teveccüh ettiğimizde o makama layık en güzel kelam Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır. Sübhaneke'yi okuyoruz çünkü vahiy gayrimetludur. Her ne kadar Kur'an içerisinde olmasa da manası Kur'an içerisinde vardır. Ve aynı zamanda Sübhaneke duası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy yoluyla gelmiş. Fakat vahiy gayrimetlu diyoruz biz buna. Yani alimlerimiz böyle bir tasnif yapmış. Vahiy gayrimetlu nedir? Vahiy olmak ile beraber Kur'an'a dahil olmamış çünkü Efendimiz öyle söylemiş. Vahiy metluv nedir? Kur'an'dır. Yani tilavet olunan, okunan, namazdayken bizim okuduğumuz Kur'an işte vahiy metluvdur. Sübhaneke duası vahiy olması hasebiyle sahih kaynaklarımızda ve celle senavüke ibaresi geçmediğinden dolayı namazda okunmaz. Farz namazlarda okunmaz.